Altan! Altan hadi abi. Geç kaldık ya. Çıkmamız lazım.
Tamam geliyorum.
Ya bırak Allah aşkına yarın halledersin diyorum ya. Bu ne be? İğrenç.
Oğlum yemeseydin onu parlasın diye bebeğe yağ sürdüm ben ona.
Ne yaptın? Asıl esas mesele. Yeni bir şampuan işi geldi Altan. Burada numuneler bakarsın.
Bakayım neymiş?
Bak. Bak ama Allah'ını seviyorsan uzaktan bak.
İçinde eser miktarda polikuaternium var oğlum bunun. Çamaşır sularında da var aynı maddeden. Çekemeyiz, kel mi kalsın insan?
Ya Altan, sen Robert Bosch musun ya? Sana terlik getiriyorum, ortopedik olsun. Meyve suyu getiriyorum, katkı maddesi olmasın. Arkadaşım şampuan getiriyorum, içinde poline silimsi ondan olmasın diyorsun ya. Hiçbir şeyi beğenmiyorsun Altan. Olmuyor böyle.
Oluyor oğlum. Niye olmasın? Oluyor işte. Teyip de çalışır inşallah.
Aşk olsun Altan ya. Çalışmaz olur mu ya?
Kemerini tak, kemerini.
Kemerimi takıyorum olsun. Arkadan tak.
Tak şu kemeri. Doğru düzgün tak şu kemeri ya.
Altan arabamı vurdular ya. Altan kör mü bunlar ya? İnanmıyorum. Gitti arabam ya.
Onu görür görmez sanki dünya durdu. Gökteki bütün yıldızlar kaydı. Ayın dili tutuldu. Güneş tam kalbime, kalbimin ortasına doğdu. Galiba bunların hepsi aynı anda oldu. Gözlerinin içine bakıp da ona aşık olmamak çok zordu. Çok, çok.
Çok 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 özür dilerim. İyisiniz değil mi? Bir şey yok.
Biz iyiyiz.
Ha.
Bir şey yok. Siz iyi misiniz?
Ya gitti arabam ya. Pert bu pert. Masraf çıkar bunda.
Ya biliyorum. Tamamen benim hatam. Eğer telefonlarınız
Polis çağıracağız ya. Polis çağıracağız, zabıt tutturacağız. Altan fotoğraflarını çek, kimse kıpırdamasın. Allah adı verdim ya hanımefendi.
Yok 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 yok, hiç bence hiç polis karıştırmayalım çünkü araba benim değil.
Ne?
Evet.
Sen bir de hırsız mısın ya?
Yok ya.
Ya hırsız gelip bizim arabamıza vuruyor Altan ya. Olur mu Altan ya? Komşular yetişin, hırsız vurdu ya.
Ya. Ya yok ya, hırsız falan değilim ben ya.
Ya.
Saçmalama. Bütün masrafları karşılarım, söz veriyorum. Sadece birazcık bayağı bir geç kaldım. O yüzden ben şey yapsam, bir telefon numaramı versem.
Olmaz.
Olur olur.
Olur.
Olmaz mı? Tabii tabii.
Teşekkür ederim. Tamam, bir saniye.
Oğlum amma abarttın lan, ne var?
Altan beyaz güvercinimin kanadını kırdılar diyorum ya.
Ne güvercin ya, ne güvercini? Geliyor güvercin.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Gözleri, dudakları, saçları, ensesindeki sarı tüyler. Ona 1 ile 10 arasında bir puan versem bu kesin
Beyefendi.
9,5. O da 10 puan herkese vermeyeceğim için.
Beyefendi, 98 lira 50 kuruş.
Altan, acayip maç oluyor ya. Baksana biraz.
Yok abi istemiyorum ya.
Altan bari kızı ara. Şu bizim parayı ne zaman ödeyecekmiş onu bir sorarsın.
Abi şu an hayatımın aşkını bulmak üzereyim. Ve sen para derdindesin.
Hayır Altan. Aşk olsun ya. Para derdinde falan değilim ya. Ben senin için söylüyorum. Bu işlerde biraz atik olacaksın. Kaparlar ondan sonra kızı.
Belki de kapmışlardır.
Altan, armudun da sapı var. Yemiyor muyuz ya?
Pis herif. Altan, burada tanımlayamadığım bir şey var. Ne o? Baksana.
Altan, kız götünden rakam uydurmuş. Ben sana söyledim, söyledim. Plakasını alalım dedim. Bu kız hırsız. Sahte numaralar, sahte kimlikler, sahte suratlar.
Ya ne hırsızı oğlum? Bu kız olsa olsa günün hırsızı olur.
Altan, aramaya başla hadi.
3 mü? 8 mi? 4 mü?
3
3.
ya da 8. Merhabalar. Biz Selin Hanım'ın misafirleriyiz. 3 tane bira alalım. Kendisi ödeyecek.
Abi saçmalama.
İyi saçmalamayayım Altan. Kendisi söylemedi mi misafirim olun diye?
Ayıp ya. Kıza mı ısmarlatacağız o kadar içkiyi?
Ya herhalde Altan. Tamponun parası çıkana kadar sabaha kadar içeceğim ben. Eyvallah.
Gemi yakıldı, dönüşüm idi hayal oldu. Zaman daraldı, kalbimin anlamı yazık oldu.
Yeri dolmadı, gelen olmadı, olamaz ki. Nefes almadan, o sesi duymadan yapamam ki. Vücut iklimimin kimyası, dünyayı ters yüz eden çocuk, hayatımın manası. Ben de gizli, ben de saklı. La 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 la, la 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 la. Selam. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim. Sen de çok iyiydin. Süper şarkılar falan.
Sağ ol.
Bira?
Olur. Sen neler yapıyorsun?
Ben fotoğraf çekiyorum.
Ha, fotoğrafçısın yani. Ne gibi şeyler çekiyorsun?
Yani genelde pek bilinen şeyler çekmiyorum. Zararlı olduğunu düşündüğüm ürünlerin işlerini almamaya çalışıyorum.
Allah Allah. Seçeneklerin bayağı azalıyordur o zaman, değil mi?
Kurt da yanlış sektördesin diyor.
Kurt?
Kurt işte kazada da yanımdaydı.
<laughs> Bana hırsız diyen. Evet. Altan değil miydi onun adı?
Biz birbirimize Altan deriz.
Neden?
Her şey çok güzel olsun diye.
Peki. <laughs> İlginç birisin vallahi.
Bunu diyen kişinin 4 rakamını çözmek biraz zamanımızı aldı.
8 sandın değil mi?
3 üzerinde de durduk ama 8 de iyi bir adaydı.
Ya kusura bakma ya, öyle saçma sapan bir el alışkanlığı.
Sen müzikle mi uğraşıyorsun sadece?
Hı hı. Ya babam mutlu olsun diye işletme okudum ama öylesine yani. Şarkı söylemeyi hiçbir zaman bırakmadım. Müzik hep hayatımda oldu yani. Şimdi de albüm çıkarmaya çalışıyorum ama yani epeydir uğraşıyorum aslında.
Neden? Bence çok iyisin.
Sağ ol. <laughs> İş onunla bitse keşke. Doğru zamanı bekliyorum diyelim.
O zaman doğru zamana.
Doğru zamanı.
O akşam saatlerce her şeyden konuştuk. Tuvalete lavabo, bir de Okan Bayülgen'e Okan diyenlere çok güldüğünü o akşam öğrendim. Bir de köpek balıklarından çok korktuğunu.
Abi mendil alır mısın?